Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda toplum sınıflandırmalarından söz edeceğiz. Daha önceki dersimizde sosyolojinin modern toplumun oluşmasıyla birlikte doğan bir bilim olduğundan bahsetmiştik. Ancak biz modernlik öncesi toplumları da bilmek durumundayız. Dolayısıyla sosyologlar toplumları üç ana bölüme ayırırlar. Bunlardan ilki premodern toplumlar, yani modernlik öncesi toplumlardır. Üçe ayrılır. Avcı toplayıcı toplum, kırsal tarım toplumları ve sanayileşmemiş uygarlıklar. İkinci ve daha çok bizim ilgilendiğimiz alan modern toplumlardır ve daha sonra postmodern toplumlar inceleme alanımıza girmektedir. Şimdi premodern toplumlara bakacak olursak ilk toplum türümüz avcı toplayıcı toplumlar. Avcı toplayıcı toplumdan söz edebilmek için bir toplum unsurundan bahsetmemiz lazım. Bunu da milattan önce elli bin yıl itibarinden görüyoruz. Ama aslında kültür yaratan insan ve ataları yaklaşık iki milyon, iki buçuk milyon yıl önceden beri avlanıyorlardı ve bitki toplayarak geçiniyorlardı. Ama toplumdan söz edebildiğimiz zaman milattan önce elli bin yıllarına kadar gitmektedir. Neolitik devrimle birlikte, yani tarımın başlamasıyla birlikte azalan bir toplum tipidir avcı toplayıcı toplum ve daha sonrasında on beşinci yüzyıl, on altıncı yüzyılda kolonileşme faaliyetleri, faaliyetleriyle birlikte neredeyse ortadan kaldırılmıştır. Bugün Afrika, Yeni Gine gibi bölgelerde tek tük az da olsa avcı toplayıcı toplumdan söz edebilmekteyiz. Ama gerçek bir gerçek anlamıyla avcı toplayıcı toplum tipinin yegane örneği Güney Afrika'daki Kalahari Çölü'nde yaşayan Kungsanlardır. Gelelim avcı toplumun özelliklerine. Şimdi avlanma ve doğadan toplama temelinden örgütlenmiş toplumlardır. Geçimlik bir ekonomiye sahiplerdir. Bu toplumlarda çok basit düzeyde bir teknoloji kullanır. Genelde insanlar takım halinde yaşarlar, yirmi beş yüz kişi arasında. Avcı toplayıcı toplumlarda iş bölümü genellikle cinsiyete dayalıdır. Yani erkeğin avlanması, kadın ve yaşlıların e, toplayıcı kişi, toplayıcılık işiyle uğraşması gibi. Toplumda bireylerin sahip olduğu mal ve eşyalar paylaşıldığı için bir nevi kolektif mülkiyetten söz edilebilir ve özel mülkiyet olmadığı için de toplumsal tabakalaşma bulmak pek mümkün değildir. Bu açıdan eşitsizlikler son derece azdır. Modernlik öncesi toplumlardan ikinci toplum türümüz kırsal toplumlardır. Kırsal toplumlara biz göçebe, çobanıl, pastoral toplumlarda diyoruz. Avcı toplayıcı toplum türünün bir devamıdır kırsal toplumlar. Daha çok milattan önce on iki bin ve on bin yılları itibaren görmeye başlıyoruz bu toplum türünü. Avcılık ve toplayıcılık yanında belli başlı hayvanların evcilleştirilmesi söz konusudur. Sığır, koyun, deve, lama gibi hayvanlar evcilleştirilir ve belli bölgelerde geçimlik bir tarım yapılır. Bahçecilik e, olarak da tanımlayabiliyoruz bunu. Toplumda yaşayan bireyler e, hayvanlara sahip olabildiği için mülkiyet ilişkilerinde başladığını söyleyebiliriz aslında. Bu açıdan avcı toplayıcı topluma göre eşitsizlikler biraz daha fazladır kırsal toplumlarda. Çobanıl toplumlarda e, göçebe bir şekilde ve evcilleştirilmiş hayvanların otlakları üzerine bir e, üretim olduğu için otlak bulma e, doğrultusunda çatışmalar yaşayabilirler. Temel düzeyde yapılan tarım e, artık ürün yarattığı için toplumsal tabakalaşmada görülüyor bu toplumlarda. Orta Doğu, Afrika, Asya gibi e, bölgelerde az da olsa örneklerini bulmak mümkün. Kırsal toplumların özelliklerini şöyle tanımlayabiliriz arkadaşlar. Sayıları birkaç yüze, birkaç yüz insandan binlere kadar ulaşabiliyor. Eşitsizlikler açık bir şekilde görülebiliyor ve şefler tarafından yönetilebiliyor bu toplumlar. Modernlik öncesi toplumlardan bir diğeri de tarım toplumlarıdır arkadaşlar. Tarım toplumları milattan önce on bin yılından itibaren görülmeye başlıyorlar. Neolitik devrimle birlikte insanın üretici ekonomiye geçtiği, doğanın artık denetim altına alındığı bir döneme geçiliyor. Dolayısıyla yerleşik yaşam ve kent tipi e, toplum örgütlenmelerini görüyoruz bu noktada. Ee, İnşaat, alet yapımı, demir ustalığı gibi başka mesleklerin de e, olduğu bir toplum tipi bu. Dolayısıyla artık ürün olduğu ve depolama da başladığı için eşitsizliklerin daha fazla olduğu bir toplum tipi. Bugün tarım tipi toplumlar genellikle devletlerin bir parçalarıdır ve ayırt edici özellikleri pek kalmamıştır. Ama yine de şöyle bir özelliklerine bakalım. İki, e, ilki kasaba ve kentin olmadığı küçük köy toplumlarına dayanır. Özel mülkiyet, kişisel zenginlik söz konusudur bu toplumlarda. Avcı toplayıcı toplumlara göre eşitsizlikler daha fazladır. Modernlik öncesi toplumlardan bir diğeri ise sanayileşmemiş uygarlıklardır. Sanayileşmemiş uygarlıklara geleneksel toplumlarda denilebilmektedir. Ne zamandan itibaren görünüyorlar? Ee, aslında milattan önce altı bin yılından itibaren oluşmaya başlıyor bu toplum tipi. Ee, Kalkolitik çağa tekabül ediyor diyebiliriz. Burada önemli olan nokta köy toplumundan aslında kent devletlerine geçilmiş olması ve tapınak ekonomisi adı verilen bir ekonomik sistemle toplumsal örgütlenme, ekonomik örgütlenmenin aynı zamanda toplumsal örgütlenmenin sağlanması diyebiliriz. Bu toplumlarda tabakalaşma sistemi katıdır. Dolayısıyla kendinden önceki toplumlara göre toplumsal eşitsizlikler daha fazla görülmektedir. Cinsiyete dayalı iş bölümünün yanında farklı iş bölümleri de açığa çıkmıştır. Demircilik, inşaat işçiliği, askerlik gibi bir takım meslekler görülmektedir.
Sanayileşmemiş uygarlıklar, yani geleneksel toplumlar e, olarak da değerlendirdiğimiz toplumlar aslında bir anlamda e, Kalkolitik dönemden itibaren bilimin, sanatın e, da geliştiği toplumlar olduğu için tarihte de medeniyetler olarak tanımlanan toplumlardır. Örnek olarak Anadolu medeniyetleri, Mezopotamya medeniyetleri, Mısır medeniyetleri verilebilir. E, sanayileşme ile birlikte bu toplum tipi tamamen ortadan kalkmıştır. Peki bu uygarlıkların özellikleri nelerdir diye bakarsak şöyle birkaç basamakta, birkaç e, milyon olacak kadar geniş nüfusa sahip olabilirler. Ticaret ve tarım e, dışı üretimin yoğunlaştığı kentler söz konusudur. Büyük ölçekte tarıma dayalı bir ekonomi vardır ve farklı sınıfların olduğu önemli eşitsizlikler söz konusudur. Krallıklar ve imparatorluklarla krallıklar ve imparatorluklarla yönetilmektedirler. Ve bir diğer toplum tipimiz modern toplumlar. İşte sosyolojinin asıl olarak ilgilendiği bu toplum türüdür ve bundan sonraki toplum türüdür. Modern toplumlar dediğimiz toplumlar sanayileşmiş toplumlar, endüstrileşmiş toplumlar, gelişmiş toplumlar olarak da tanımlanmaktadır ya da ifade edilmektedir. Modern toplumların kökeni Avrupa'dır. Avrupa'da doğan kapitalizmle birlikte gelişen toplum türüne modern toplum diyoruz. Modern toplumların özellikleri ise şu şekilde sıralanabilir. Modern toplumlar öncelikli olarak ulus devlet ve ulus devletin meşruluk anlayışı bağlamında örgütlenen toplumlardır. İkincisi tarımdan ziyade endüstri üretiminin, sanayi üretiminin ağırlıklı olduğu toplumlardır. Dolayısıyla özel mülkiyetin hakim olduğu, yani üretim araçlarına sahip olanlar, olmayanlar gibi sınıf ayrımlarının olduğu sınıflı toplumlardır. Kentleşme ve endüstrileşme sürecinde iş bölümü ve uzmanlaşma farklı, farklılık ve çeşitliliğe dayanır. Sekülerleşme ve rasyonelleşme modern toplumların göstergeleri halindedir. Bilimsel bilgi, bilimsel gerçeklik en önemli inançlar haline gelmiştir ve aile yapısı da daha çok çekirdek aile yapısı şeklindedir. Son toplum tipimiz post-endüstriyel toplumlar. Post-endüstriyel toplumlar, post-kapitalist toplumlar, bilgi toplumları, endüstri sonrası toplumlar olarak da tanımlanmaktadır. Post-endüstriyel toplumlardan kastettiğimiz daha çok Batı'nın ileri gelişmiş kapitalist toplumlarıdır. Japonya gibi, Amerika gibi toplumlar kastedilir. Burada e, endüstri toplumlarında, yani daha çok endüstriyel üretimin yerini bilgi, enformasyon üretiminin aldığını söylemek mümkündür.
Post-endüstriyel toplumun özellikleri ise ekonomik yapı daha çok ağır sanayiden ziyade enformel sektöre kaymıştır ve hizmet sektörüne kaymıştır. Profesyonel bir sınıf açığa çıkmıştır. Bilgi işçisi olarak tanımlayabiliriz bunları. Bilim insanları, mühendisler, teknisyenler, tıp personeli, öğretmenler bu sınıfın mensuplarıdır. Bilgi artan bir role sahiptir ve stratejik bir kaynak olarak kullanılır. Bir diğer özelliği ve son özelliği ise enformasyon teknolojinin ve internet kullanımının yaygınlaştığı toplum türleridir. Son olarak önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Yukarıda gördüğümüz toplum tipleri birbirinden farklılıkları bağlamında tanımlamakla birlikte aslında bize toplumsal değişmeyi işaret ediyorlar. Ve toplumsal değişme sosyolojinin en önemli çalışma konularından biridir. Toplumsal değişme toplumun yapısal, kültürel, ekolojik, demografik özelliklerindeki değişmeyi ifade eder. Bir sonraki dersimizde toplumsal yapıyı inceleyeceğiz.